Tekrar hoş geldiniz. 60 dakikaya devam ediyoruz. Konuğumuz var. Fikret Kileci, Tekstil Sektör Kurulu Başkanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zeynep Hanım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şimdi Merkez Bankası kararını değerlendirerek başlayalım istiyorum. Nasıl buldunuz faiz seviyesini?
Şöyle Zeynep Hanım, bu şu anki faiz seviyesi elbette ki beklediğimiz bir faiz seviyesi değil. Biz daha da fazlasını açıkçası tahmin ediyorduk.
Ne bekliyordunuz siz?
Ama şöyle bir durum var. Bu noktaya, faizler bu noktaya birdenbire gelmediği için bu şekilde kademeli artırmak, kademeli bir noktaya getirmek tekrar başladığı noktaya en doğru yöntem. Çünkü
Sizin beklentiniz neydi Fikret Bey?
açıkçası bundan belki 1-2 puan daha, yani biz şöyle 15'in üstü 17, 18'in altı gibi ilk etapta böyle bir beklentimiz vardı. 15'te kaldı. Evet, bu da gelecek için umut vaat eden.
Evet, Fikret Bey'i kaybettik ama geldi mi arkadaşlar? Fikret Bey?
Duyabiliyor musunuz? Duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum. Buyurun devam edin. Evet, bir kesildi ama çabuk hallettik.
<laughs> Evet, şöyle, yani bu şu andaki oran, %15'lik açıklanan oran bize şunu gösteriyor ki bu iyileşme devam edecek ve bir noktada hem enflasyon hem Merkez Bankası'nın faiz oranları ve aynı zamanda kur belli bir yerde tıpkı Maliye Bakanımızın söylediği gibi rasyonel piyasa şartlarına gelecek ve işte oradan sonra da esas düzelmeler oradan sonra başlayacak. Yani bu bir takım bozulmalar ekonomide birdenbire olmuyor, zaman içerisinde oluyor. Bunun da birdenbire düzelmesini beklemek hayalden başka bir şey olmaz. Şu anki yapılan müdahalenin biz doğru olduğunu görüyoruz ve buradan umudumuz çok daha artıyor.
Peki Fikret Bey, şimdi sektörünüz emek yoğun bir sektör. Dolayısıyla özellikle çalışanları ilgilendiren her türlü adım, her türlü düzenleme sizi de yakından ilgilendiriyor. Şimdi asgari ücret düzenlemesini de sorayım. Oradaki artış sizin için ne anlama geliyor?
Şöyle, bunu iki bacaklı düşünmek lazım. Elbette ki imalat tarafında asgari ücretin artması özellikle çalışanlarımız açısından çok çok önemli. Çünkü onların refah seviyesi ne kadar yüksek olursa bizim işimizdeki başarı oranımız o kadar yüksek olur. Ancak bunun bir de ihracat tarafı var. Biz uluslararası piyasada rekabet edebilmemiz için Bunun belli bir şartlarda olması gerekiyor. Bu asgari ücretteki artış, enflasyondaki artış, aynı şekilde döviz kurunda da olduğu zaman bu bizi çok fazla negatif etkilemiyor. Ama eğer bir yerde asgari ücret artar, diğer şeyler artar ama döviz geride kalırsa, dövizin üzerinde herhangi bir baskı olursa bu defa biz ihracatçılar olarak yurt dışında
Şu anki kur seviyesi nasıl sizin için? Çok özür dilerim, araya girdim ama yeri gelmişken sorayım.
şu anki kur seviyesi bizim için çok da yeterli değil. Bu asgari ücrete göre. Çünkü asgari ücrete 3 gün önce biliyorsunuz yaklaşık %34'lük bir fark geldi. Ama kurdaki fark o kadar değil. Bu dediğimiz gibi birdenbire olacak bir şey değil ama az önce bahsettiğim gibi belli bir tarihte, belli bir noktada bu üç şey bir araya gelip belli bir başa baş noktasına gelecektir. Yani faiz oranları, enflasyon ve döviz kuru. Bu rasyonel piyasalardaki belli orana geldiği zaman zaten bütün problem de çözülmüş olacak. Ama biz şu anki kurla, bizim şu anki asgari ücretle şu anki kurla çok rahat olmadığımız açık. Bunu bütün ihracatçı arkadaşlarım, bütün ihracatla uğraşan herkesin de bildiği üzere bizim asgari ücret döviz karşılığı olan rakamımızın belli bir noktaya inmesi gerekiyor.
O rahatlık seviyesi için telaffuz edeceğiniz yer neresi?
Rekabet edebilmemiz için. Şimdi şöyle, çok farklı rakamlar var ama 350 dolar civarında olması gerekiyor.
350 dolar civarında olması gereken ne? Anlayamadım ben orayı.
Yani bizim asgari ücretimizin döviz karşılığındaki rakamı yaklaşık,
Ha, asgari ücreti kastediyorsunuz. Ben onu sormadım. Özür dilerim. Ha, tamam, peki anlaşıldı. Tamam, şimdi anlaşıldı.
evet, aynı yere geliyor. Şimdi rakam söylemeyelim öbür türlü çünkü spekülasyon olmuş olur.
Peki. O zaman Fikret Bey şöyle devam edelim. Biraz bize sektöre ilişkin verileri verin. Yani yılın ilk yarısı nasıl geçti? Bundan sonra ne bekliyorsunuz? Nasıl devam etmesini bekliyorsunuz? Bir onlara bakalım. Oradan devam edelim.
Şimdi kapasite kullanım oranlarına baktığımız zaman 2021'den bu yana Türkiye'de imalat sektör kapasite kullanım oranı yaklaşık işte 2021'de 76.6, 22'de 77.60, bu Haziran'a göre, yani bugüne göre söylüyorum. Ve 2023'te de 76.80. Bu hemen hemen aynı yerde bir puan artı eksiyle devam ediyor. Ama bizim tekstil tarafında, ki bunu da ikiye ayırıyoruz. Bir tarafta ham madde var, bir tarafta da hazır giyim konfeksiyon tarafımız var, ürün tarafımız var. Bizim özellikle tekstil tarafında, ham madde tarafında ciddi anlamda geriye doğru bir geliş var. Mesela 2021'de 79.21, bu İmalat sektörünün ortalamanın da üstünde. 2022'de bu rakam 77.62, yine bir miktar üstünde. Ama 2023'e geldiğimizde şu anda Haziran ayı itibariyle %70.75 gibi bir rakama gerilemiş durumda. Aynı şekilde hazır giyimde de 77.63, 2022 çok iyi 87, 84.78'lik orana çıkmış. Bugün o da 77.26'ya düşmüş. Burada bu düşüşün iki tane faktörü var bize göre. Bir tanesi dünyadaki tüketim alışkanlıklarının değişmesi, oradaki piyasa zorlukları, artı bir de bizim kendi içimizdeki işte bu az önce bahsettiğimiz kurdan kaynaklı, faizden kaynaklı rekabet edilebilir durumun altına düşmemiz. Bunun ikisini bir araya getirdiğimizde tekstil sektörü özellikle ham madde tarafında ciddi anlamda gerilemeler var. Tabii bu bizimle birlikte hazır giyim tarafında etkiliyor. Şöyle Zeynep Hanım, biz bu şartlarda eğer dünya ile rekabet edebilmemiz için belli oranların stabil olması gerekiyor. Yani böyle sürekli inen çıkandan ziyade daha istikrarlı, daha stabil bir hale gelmemiz gerekiyor ki şu andaki ekonomi kadrosu da bence bunun ilk ışıklarını, ilk ibarelerini veriyor. Daha iyi olacağına ben inanıyorum kendi adıma.
Dünyadaki tüketim alışkanlıkları nasıl değişti?
Şöyle ki bu resesyonlar, krizler, savaşlar hiç kimseyi, biz kendi adımıza, kendi sektörümüz adına söyleyeyim, yani kıyafetin dışına çıkardı. İnsanların şu anda önceliği karnını doyurması, barınması ve sağlık. Yani bunlar her şeyin önüne geçti. Dolayısıyla önce insanlar gidip senede bir ya da iki kıyafet alıyorsa şu anda onlar çok birinci öncelikleri karınlarını doyurmak, sağlıklı hale gel, sağlıklarını korumak ve barınmak. Bütün öncelikler buraya geldi. Dolayısıyla biz belli sektörler Türkiye'de geriye giderken mesela şu an ülkemizde gıda tarafında ciddi anlamda artışlar var. Ama bizim tarafımızda, tekstil tarafında burada gerilemeler var. Bu böyle mi gidecek? Hayır, elbette ki hayır. Biz de dünyadaki talebe göre arzımızı dengeleyeceğiz. Ona göre üretimlerimizi, üretim modellerimizi buna göre revize ettiğimiz takdirde bu geçiş sürecinde bu özellikle dünyadaki bu yavaşlamayı da biz yine fırsata çevirerek bu değişimleri yapıp artıya geçme şansımız var.
Nasıl bir üretim modeline geçmek lazım o zaman?
Şöyle ki Zeynep Hanım, bir defa buradan sonraki süreçte kesinlikle sürdürülebilir, takip edilebilir, izlenebilir üretim modelleri her şeyin önüne geçiyor. Dünyayı kirletmeyen, Yeşil döngüsel ekonomiye uygun her türlü üretimi bu çerçevede, bu kurallar dahilinde yapmamız gerekiyor. Yani sadece üretip bir tarafa çok lüks, çok aşırı pahalı şeylerden ziyade çok daha kullanışlı, çok daha çevreci ürünlerin tüketimi çok daha ön plana çıkıyor. Şöyle örnek vereyim. Bugün bu çok görülmüş bir şey değildir. Ben kendi sektörüm için söyleyeyim. Orijinal ham maddeyle yapılan bir ürünle geri dönüşümden, recycle'dan yapılmış bir ürün arasında ciddi anlamda fiyat farkı var. Yani orijinal geriye düştü, geri dönüşümden yapılmış çevreci ürünler ön plana çıktı. Çünkü bunun tek bir sebebi var. Bu bir satış argümanı haline geldi. Bunu bu hale getirmek için belki de daha fazla masraf etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla fiyat da yukarıya çıkıyor. Ama piyasa bunu şu anda talep edilebiliyor. Yani siz eğer arzınızı piyasadaki talebe göre düzenlemezseniz piyasanın gerisinde kalmak durumundasınız. Biz özellikle son bir aydır birçok ülkeye, ben kendi adıma, sektörümüz adına birçok arkadaşlarımızla gittik. Herkesin bir tane kuralı var. Artık buradan sonra döngüsel ekonomi, yeşil ekonomi, sürdürülebilir bir dünya için herkes çalışıyor. Ve inanın bana çok büyük markalar, şimdi burada telaffuz etmeyeceğim, sadece projeye milyonlarca euro, milyonlarca dolar para yatırabiliyorlar. Çünkü artık dünya buraya doğru gidiyor.
Peki sektör buna ne kadar hazır? Yani mesela şimdi bir karbon vergisi dönemine giriyoruz, öyle değil mi? Şimdi hemen mesela uygulamaya başlansa bugün itibariyle üretimin ne kadarı takılır buna?
Hı hı. Şöyle büyük bir çoğunluğu takılır. Çok doğru söylüyorsunuz ama işte bu bir süreç. Bunun ne kadar erken başlarsak bizim için o kadar iyi. Mesela ben kendi bölgemden, ben Güneydoğu Anadolu'dayım. Gaziantep'te yaşıyorum. Bu bölgede çok önemli bir deprem oldu. Bizim özellikle üretim tesislerimizde Maraş'ta, Malatya'da, Adıyaman'da, Urfa'da birçok yerde hasar gördü. İşte biz bunu fırsata çevirebiliriz. Şu anda buradan sonra yapacağımız bütün yenilemeler, yenilikler bu düzene göre, bu sisteme göre yapıldığı zaman bu da bir fırsata dönmüş olacak. Yani Zeynep Hanım, biz başımıza gelen şeyleri fırsata çevirmemiz gerekiyor. Tıpkı pandemide olduğu gibi. Yani biz pandemide bütün dünya geriledi, biz ciddi anlamda atak yaptık. Çünkü gerek coğrafi şartlarımız, gerek üretim altyapımız bunu bu hale getirdi. Lojistikte, üretimde çok önemli artılar kazandık. Buradaki bu başımıza gelen işi de, yani bu şöyle, insanlar bazen yanlış anlıyorlar bizi. Yani biz bunu savunmuyoruz ama böyle bir felaket olduğu zaman da bunu oturup ağlamak yerine bundan nasıl daha rahat, daha doğru çıkarımın hesabını yapmaya çalışıyoruz ki onun için fırsata çevirmeliyiz diyorum.
Peki istihdamla ilgili sıkıntılarınız var mı?
Bölgemizde var ama Türkiye genelinde tekstilde, istihdamda, özellikle mavi yakada çok fazla olduğunu zannetmiyorum ama beyaz yakada evet problemlerimiz var. Onu da biz sektör olarak bugün de buradan sizin sayenizde bir defa daha duyurmak isterim. Biz Türkiye genelinde tekstil mühendisliği bölümünde bir bursumuz var. Tekstil, hazır giyim ve deri ihracatçılar birlikleri olarak tamamında ilk Türkiye genelinde dereceye giren bizim koşullarımız bütün web sayfalarımızda, birlik sayfalarımızda var. Arkadaşlarımıza böyle bir destek sağlıyoruz. Bunun da şöyle faydasını anlatayım, çıktılarını. Biz 3 sene önce başladı bu desteğimiz. 3 sene önce %40'lara düşen kapasite, yani öğrenci kapasitesi bugün %90'lara kadar çıkmış durumda. Bu da bizi ziyadesiyle memnun ediyor. Eskiden tekstil mühendisleri çok daha iyi konumda, iyi maaşlarla alıyorlardı. İşte bir tıpla, mühendislikle, makine mühendisliğiyle bunlarla aynı seviyedeydi ama son dönemde bu maalesef birazcık aşağıya düşmüştü bu algı. Ama şu anda tekrar bu algıyı yerine getirdik. Sektördeki ciddi çalışmalarla, bütün sektör paydaşlarıyla biz şu anda kendi içimizde personelle, istihdamla ilgili, personelin kalitesiyle ilgili çok fazla bir sıkıntımız yok. Ama fiyatlama konusunda az önce de söylediğim gibi kurdan kaynaklı bir takım problemlerimiz oluyor tabii ki.
Bu vizede yaşanan sıkıntılar etkiliyor mu sizi?
Evet, bu soru için çok teşekkür ediyorum. Özellikle teşekkür ediyorum. Bizim şu anda sadece bizim sektörümüzün değil, yani bugün makine sektörü de, halı sektörü de, gıda sektörü de vizeyle ilgili çok ciddi problemler yaşıyoruz. Vatandaşımızı, çalışanlarımızı, mesela inşaat sektörü, proje sektörlerimiz var. Gidip yurt dışında proje yapan arkadaşlarımız var. Gidip bu vize konusunda çok büyük problemler yaşıyoruz. Bir yere heyet götürürken ben geçen hafta sonu İngiltere'ye bir heyet götürdük biz Güneydoğu'dan mobilya ve hazır giyim sektörlerini. Yaklaşık 50 kişi gidecektik. Bunun yarısı vize alamadığı için götüremedik. Yani bu vize ihracatçının problemi olmamalı. Yani biz ihracatçıyız. Biz açıkçası turist olarak gitmiyoruz, gezmeye gitmiyoruz. Biz bir takım işler için gidiyoruz ama maalesef gerek Avrupa'da gerek işte başka yerlerde bizim ihracatçımız vizeyle ilgili çok önemli sorun yaşıyor. Bunun nasıl çözülür, nasıl yapılır hepimiz takip ediyoruz. Elimizden geldiğince sesimizi duyurmaya çalışıyoruz ama bunun bir an önce çözülmesi gerekiyor.
Fikret Bey, teşekkürler. İyi akşamlar. Sağ olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Zeynep Hanım. Herkese iyi akşamlar diyorum.
İyi akşamlar.